Harry Potter'dan beri ilk defa bir kitabı yedim desem yeridir. Bakın, bana güvenin. Merhaba. Öncelikle beni tanımayanlar için ben Bengü. Hollanda'daki hayatımla ilgili ve ondan sonrasında kariyerimle ilgili bazı videolar çekmiştim mesleğimle alakalı. Ama bu sürede ben e, kitap okumayı da çok seven bir insan olduğum için arkadaşlarımdan sürekli en sevdiğim kitaplar serisi tarzı bir istek alıyordum. Çünkü neden olmasın, bence çok mantıklı. Şimdi öncelikle böyle bir seri yapmaya karar verdim çünkü o en son okuduğum kitapla ilgili kurduğum cümle şuydu. Harry Potter'dan beri ilk defa bir kitabın içinden bu şekilde çıkamadım. Ve aslında buna benzer başka kitaplar da okumuştum. Bu tabii ki en ekstremiydi. Ama yine de bu seviyede söyleyebileceğim birkaç tane kitap var. Kalın da olsalar bana güvenin, çok seveceksiniz. Gerçekten öyle. Şimdi ilkiyle başlıyorum. Bu son okuduğum aslında ve bu cümleyi kurduğum kitap. Ee, bu Kya'nın şarkı söylediği yer. Aynı zamanda Netflix'te filmi de var. Ama kesinlikle kitabını okumanızı tavsiye ederim. Bu arada film çok benzer ama e, yine de kitabı çok farklı bir keyif verdi bana. <laughs> E, Japonya'ya giderken yolda sekiz saatlik bir uçuşla önce Moğolistan'a gittik. O yol sırasında bu kitaba başladım ve inerken biz üç yüzüncü sayfasına falandım. Kitabı elimden bırakamadım ve sekiz saat boyunca aralıksız kitap okudum. Yani kitabı yedim desem yeridir. Döner, dönerken de kalanını bitirdim. Ve e, şimdiye kadar <laughs> sadece havada okuduğum tek kitap bu olabilir yani. Çok çok keyifli bir kitaptı. Öncelikle biraz konusundan bahsedeyim ve neden bu kadar hoşuma gittiğinden bahsedeyim. Şimdi aslında çok bilimsel bir kitap. İçinde bazı biyoloji bilgileri barındırıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü e, aslında doğadaki bazı olayları günümüzdeki ilişkilere yorumlayan detaylar var. E, bu neden hoşunuza gidecek? Çünkü aslında temelde biz de ilişkilerimizi e, bilinç altında daha doğal ve hayvani bir yerden karar alıyoruz. Ve bunu görmek çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Yani böyle insan ilişkileri, kadınla erkeğin birbirine bakış açısı, bütün bunların sadece doğa gözünden değerlendirilip bir kadının e, hayatını buna göre yönetiyor olması hakikaten çok ilginç. Zaten bu inanılmaz bir başarı hikayesi. Öncelikle çok yalnız kalmış bir kız çocuğunun kendi kendini büyütme hikayesi. E, bana sorarsanız yalnız kalma kısmı bana çok geçmedi. Çok gerçekçi gelmedi herkesin küçücük bir kızı yalnız başına bırakmış olması. Çünkü ailesi olan bir kız aslında. Bu kitapla ilgili eleştirebileceğim tek kısım o. Kız neden yalnız kalmış çok anlayamıyorsunuz yani. Çok manasız geliyor. Ben de bir ablayım ve kardeşimi böyle ortada bırakmam bence. Her neyse, sonuç olarak bence çok güzel bir kitaptı. Çok keyifli bir kitaptı. Aynı zamanda polisiye bir kitap. Yani iki, iki farklı timeline var. İlk önce bir suç işleniyor ve o suçu kimin işlendiğini bulmaya çalışıyor dedektifler. Bir yandan da bu kız çocuğunun hikayesini okuyorsunuz gelgitlerle. Ee, Sonunda gerçekten çok şaşırıyor insan. Ee, aynı zamanda mutlu da oluyorsun. Çok çok farklı bir kitap. Spoiler vermek istemiyorum ama kesinlikle okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Harry Potter'dan sonra elimden bırakamadığım ilk kitap diyebilirim. Sonrasında son zamanlarımın favorisi olan Bugün Kalan Hayatımın İlk Günü kitabını önermek istiyorum. Bunu herkese önermek istiyorum. Zaten kitabın her yerini çizdim. <laughs> Elinizde bir kalemle okuyun. Kesinlikle mükemmel bir kitap. Beni bilen bilir arkadaşlarım. Genel olarak ben böyle pozitif düşünmeye çalışan ve sürekli pozitif cümleler kuran, hatta negatif cümle kuranlara da birazcık sinirlenen bir insanım. <laughs> Belirli bir noktada bu kitabı okurken bazen bazı şeyleri ben arkadaşlarıma söylüyormuşum gibi hissettim. Belki de o yüzden o kadar etkilendim zaten. Eğer kişisel gelişim kitabı okumayı sevmiyorsanız ama bir yandan da bu tarz bilgilere sahip olmak istiyorsanız, olay örgüsü de bence gayet heyecanlı ve güzeldi. Tabii ki çok böyle aksiyonlu bir şey olmuyor ama genel olarak hikayesi gerçekten insanı işin için içine alıyor. Kitabın içine giriyorsunuz ilk sayfasından itibaren. Ben bu kitabı da elimden bırakamadan okudum. Yani yaklaşık üç dört günde bitirdiğim kitaplardan biri oldu. Ee, Harry Potter'dan sonra serime bunu da eklemek istedim bu yüzden. Sebebi de dediğim gibi normalde kişisel gelişim kitabı olmasına rağmen bir hikaye örgüsüyle yazıldığı için hem insanın kendisine bir şeyler katmasını sağlıyor hem de bu sırada keyifli bir hikaye örgüsü okumuş oluyorsunuz. Bence çok başarılı. Aynı zamanda bu kitapla ilgili altını çizmek istediğim bir şey daha var. Eğer e, pozitif düşünmeyi öğrenmek istiyorsanız ya da hayatınızda bir şeyler ters giderken ki kendinizi çok beğenmiyorsanız özellikle e, bu kitabı almanızı öneririm. Bu gerçekten insanın kendisine dönüp ben bazı yerlerde neler yaptım, nasıl davranabilirdim diye kendisinin de eleştirdiği bir kitap oluyor. Ya benim için öyle oldu açıkçası ki dediğim gibi ben normalde her şeye pozitif yaklaşmaya çalışırım ama yani tabii ki gün geliyor bizim de <laughs> sinirimizi bozan insanlar olabiliyor ve olaylar yaşanabiliyor. Hani dönüp kendine bakıyor insan. Neden o insanlarda bunlara gıcık olmuşum mesela? Onu öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu kitabı tavsiye ediyorum. Lütfen alın okuyun, bana teşekkür edeceksiniz. Sonrasında çok kalın bir kitap söyleyeceğim. Bu kitabı bana çok çok sevdiğim bir arkadaşım önermişti. Sayfamda e, kitap okumak istiyorum, önerileriniz nedir diye sorduğum zaman gelen cevaplardan ilki buydu galiba. E, şöyle, ben bu kitabı aslında bir başladım. Sonra bir şekilde hayat karmaşasında bırakmak durumunda kaldım. Sonra tekrar elime aldım ve çok kalın aslında bu arada, iki cilt bu şekilde ve <laughs> aslında dünya klasiği olduğu için sıkıcı olduğunu düşünebilirsiniz ki ben normalde hiç klasik insanı değilimdir. Hiç kişisel gelişim kitabı insanı değilimdir. Bakın bana güvenin. Eğer ben okuduysam siz de okursunuz. Çünkü gerçekten çok keyifli bir hikaye. Ee, bir adamın kendini Nasıl söylenir? Ee, içine düştüğü durumdan sorumlu olan herkese karşı e, yaptığı planları anlatan bir kitap diyeyim. E, gerçekten çok olgunlaştırıcı, herkesin farklı bir mesaj çıkarabileceği harika bir öykü olduğunu düşünüyorum. Hatta bu aralar tekrar okusam mı diye de düşünmeye başladım. E, çünkü dediğim gibi o zamanki kafa yapımla şu anki kafa yapım çok farklı. Belki şu an okusam farklı bir mesaj çıkaracak olabilirim. Bu kadar kalın olmasına rağmen tekrar söylüyorum. Keyifli okuyacaksınız, elinizden bırakamayacaksınız, sayfalar nasıl akıyor anlamayacaksınız. Bu arada benim bu kitapta kullandığım bir taktik vardı, onu da belirtmek istiyorum. Ben bu kitabı sesli kitapla birlikte okudum. Yani ses kitabını açıp böyle okudum. Serviste falan okudum. O yüzden çok faydası olmuştu odaklanmamda. O yüzden çok kısa sürede okudum bu kadar kalın olmasına rağmen. O da tabii ki çok yardımcı oldu hızlandırarak okuduğumda sesli kitabı. Onu da tavsiye ederim. YouTube'da bir serisi vardı sanırım. İsterseniz altı aşağıya eklerim. Sonrasında da çok sevdiğim bir yazardan bahsetmek istiyorum. İlk önce farklı bir kitabından bahsedeceğim ama kitap şu an bende yok çünkü bayıldığım ve aşık olduğum için kuzenime verdim ve onda kaldı. Sanırım onda, yani emin değilim. Başka birinde de olabilir. Büş, eğer sendeyse kitabım lütfen haber ver. Neyse, <laughs> çok sevdim. Aslında Kristin Hannah'nın bu Ateşböceği Yolu'nu göstereceğim size şimdi. Bunu da çıkardım. Bence bu da çok güzel bir hikaye. Eğer ağlayarak kitabı bitirmek <laughs> istiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Bu kitabı da elimden bırakamadım. Çok kalın olmasına rağmen kısa sürede bitirdiğim kitaplardan bir tanesi. Beni çok etkilemiş olmasının sebebi arkadaşlık teması olması bu arada. Ve e, yazarın hiçbir şekilde e, hiçbir karakter özelliğini sakınmamış olması iki kadının ilişkisi arasında. Yani hiçbir şey mükemmel değil. Bazen bir tanesi bencil oluyor, bazen diğeri bencil oluyor. Bir tanesine güzelleme yapılmıyor kitapta. İkisine bazen birine kızıyorsunuz, bazen diğerine kızıyorsunuz. E, bunun da Netflix'te serisi var ama birebir değil ve ben kitabı çok daha fazla sevdim. Netflix'teki bazı şeyler beni rahatsız etti açıkçası. Kitabın örgüsündeki bazı ilişkilere, yani kitabı okurken çok daha fazla inandığınız şeylere birazcık dizide karışmışlar gibi geldi. O beni bir tık rahatsız etti. Çünkü buradaki evliliğin temeli gerçekten mutlu ediyor insanı okurken ama dizide o kadar mutlu olamadım maalesef. O yüzden onu çok önermiyorum. Dizisini de izledim. Zaten uzundu da ama kitap çok güzel. Şimdi kuzenimin benden aldığı kitaptan bahsedeceğim. O da Bülbül kitabı. O da eğer historical fiction seviyorsanız, yani gerçek bir tarih olayının içinde geçen hayal örgüsü olan kitaplara historical fiction deniyor. Ee, ve ben çok seviyorum. Benim en çok sevdiğim kitap türlerinden biri bu.
Yani her şeyi okuyabilirim. Şu anda da zaten farklı bir kitap okuyorum. Onu da bitirdiğim zaman size anlatmayı düşünüyorum. Şimdiden çok güzel sardı ve şimdi videoyu kapatıp onu okumaya başlayacağım. <laughs> Bülbül'ün hikayesi aslında ilk defa şöyle şaşırdım. Çünkü ben İkinci Dünya Savaşı ile ilgili çok fazla kitap okudum aslında. Ve her seferinde ya Alman biri tarafından ya da Yahudi biri tarafından okuduğum bir hikayeydi. İkinci Dünya Savaşı genel olarak bu okuduğum historical fiction kitapları. Kitabın dikkatimi çekmesinin sebebi bu kitapta iki tane Fransız kızın hayat hikayesi anlatılıyor. Yani aslında ne Yahudiler ne de Almanlar iki ucunda değiller, sadece savaşın etkilediği insanlardan ikisi. Ee, onların hayat örgülerini, aralarındaki ilişkileri, karakterindeki farklılıkları, her şeyi ama her şeyi gözlemleyebildiğiniz bir kitap. Yine gözyaşları içerisinde bitirdiğim, elimden bırakamadığım, çok çok etkilendiğim bir kitap oldu. Yani eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız ve beğeniyorsanız kesinlikle tavsiye ederim ama ağlamaya hazır olun yani. Kesinlikle çok duygusal hikayeler. Bu Ateşböceği Yolu da öyleydi. İkisini de gözyaşlarıyla bitirdim. Ve dediğim gibi hikayenin içine o kadar çok giriyorum ki yani <laughs> böyle kitabı yalayıp yutuyorum yani hep böyle oluyor ve bunu dediğim gibi çocukken ben ilk Harry Potter okurken yaşamıştım. O yüzden böyle bir seri yapmak istedim. Sonuncu olarak da yine bu Monte Cristo Kontu'nu bana e, öneren arkadaşımın önerdiği farklı bir kitabım var. O da Zamanı Durdurmanın Yolları. Yine aynı arkadaşım önermişti. E, bu kitabı çoktan okumuş da olabilirsiniz. Zamanında biraz popüler olmuştu ama bunu listeme eklemek istedim. Çünkü bunun da çok fazla yerini işaretledim ve çizdim. Bu kitapta da en çok hoşuma giden şeylerden biri yine böyle gerçek karakterlerin kullanıldığı bir kitap olması. Ee, ölmeyen bir insanın hikayesini anlatıyor. Çok uzun zamanlar yaşıyor. Bizim tanıdığımız ünlü insanların ama böyle bin dokuz yüzlerde ya da bin yedi yüzlerde yaşayan ünlü insanlarla karşılaşmış bir adamdan bahsediyoruz. Çünkü ölmüyor. Ama aşık olamıyor. Çünkü yaşlanmadığı için birlikte olduğu insanın bunu fark etmemesi gerekiyor. E, bu öykü de beni inanılmaz sarmıştı ve e, bunu da yani nasıl söylenir üç dört gün içerisinde bitirdiğim kitaplardan bir tanesi tekrar. Hikayenin içine girdim, karakter oldum. Yani e, spoiler da vermek istemiyorum, çok fazla ayrıntı vermek istemiyorum. Ama eğer öyle bir kitap arıyorsanız bu diğerlerine göre bir nebze daha ince, başlangıç için daha güzel bir kitap olabilir diye bunu seçmek istedim. Ee, şimdiki seçtiklerim bu kadar. Eğer bu seriyi beğenirseniz devam etmeyi düşünüyorum. Çok sevdiğim serilerle devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü ben seri kitapları okumayı da çok severim. Ee, bu şekilde. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kitapları okuduysanız yorumlara bırakabilirsiniz. Ya da okumamı istediğiniz bir kitap varsa lütfen yorumlara yazın. Tavsiye üzerine kitap okumaya bayılırım. Çünkü tavsiye edilmiş kitaplar zaten çoktan okunmuş ve bayılılmış kitaplar olduğu için her zaman çok fazla güveniyorum. Tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.